Merhaba değerli voleybol severler. Takımlarımızın Şampiyonlar Ligi maçlarına göz gezdirmeye devam ediyorum. Bugün Eczacıbaşı Zeleznicar maçı için karşınızdayım. Ama önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma henüz e, abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmanızı, yayını da beğenerek daha fazla voleybol severe bu yayının ulaşmasını sağlamanızı rica ediyorum. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Ee, kıymetli voleybol severler, Eczacıbaşı yeni salonunda e, dolu tribünler önünde çıktığı ilk Şampiyonlar Ligi maçını üç sıfır e, kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa mücadele eden Zeleznicar takımı temsilcimiz Eczacıbaşı karşısında herhangi bir varlık gösteremedi. Setler yirmi beş on iki, yirmi beş on altı ve yirmi beş on yedi Eczacıbaşı'nın lehine sonuçlandı. E, maça Eczacıbaşı Yaprak, Jack Kısal, Elif, Ebrar, e, Redke, Stişak ve Libero Simge ile başlarken konuk e, ekip Zeleznicar, e, Raşeva, Zivanovic, Konstanti, Konstantinovic, e, Sakradavya, Filipovic ve Libero Pakic'le yer aldı. Eczacıbaşı'nda en skorer oyuncu on dört sayıyla Ebrar olurken e, Stişak ve Jack Kısal da on iki sayıyla oynadı. E, rakip Zeleznicar'da Filipovic takımının en skorer oyuncusu oldu. yirmi iki yaşındaki genç oyuncu takımı adına yedi sayı üretti. Ee, Eczacıbaşı maçı yedi ace on altı blokla tamamlarken Zeleznicar, Zeleznicar ise maçta üç ace ve yedi e, blok sayısı üretebildi. Karşılaşmanın ilk setinde Eczacıbaşı oyuna hızlı girdi. Rakip Zeleznicar kısa bir süre direnç gösterse de Eczacıbaşı servis ve e, bloklarına e, engel olamadı. Eczacıbaşı'nın dört ace ve altı blok sayısı bulduğu bu sette orta oyuncular çok iyi performans gösterirken e, smaçör Yaprak beş hücumdan sadece bir sayı üretebildi. dört blok sayısı üreten e, Redke ise bana göre setin oyuncusuydu. Zeleznicar e, uzun Eczacıbaşı bloklarını geçmekte zorlanırken servis karşılamada da topu birbirlerine bırakmaları e, bu seviye bir turnuvaya yakışmayan takım performansıydı.
İkinci sete Eczacıbaşı birinci sette olduğu gibi yine hızlı başladı ve üç sıfır öne geçti. Ancak sonra birdenbire duruverdi. Ee, rakip Zeleznicar beş sıfırlık bir seri bularak maçta ilk defa öne geçmiş oldu. Seri Stishak'ın smacıyla son buldu. Servise Elif geçti ve Elif sekiz sıfırlık bir seriyle skoru on bir beşe getirmeyi başardı. Bu sette dikkat çeken konu Eczacıbaşı'nın bazı oyuncularının performansının, e, düşüşler göstermesiydi. Örneğin ilk seti yüzde ellinin üstünde tamamlayan Ebrar'ın performansı yüzde otuz üçe, Stishak'ın ise yüzde kırk dörde gerilerken, e, rakip Zeleznicar iki defa, e, üst üste, e, Stishak'a blok yapmayı başardı. iki metrelik oyuncunun bu bloklara takılmasını konsantrasyon eksikliğine bağlıyorum. Ee, rakip zayıf olduğunda bazen böyle lakayt hücumlar yapar oyuncular. Stishak da bu iki bloğu rakibe, e, rakibi hafife almasından kaynaklandı diye düşünüyorum. Ee, Ebrar'ın iki servis hatası ve bir hücum hatası yapması da benim için bu maçta ciddi bir hayal kırıklığı oldu. Ee, sete sonradan dahil olan Meliha ise e, rakip zayıf olmasına rağmen yine kötü oynamayı başardı. üç hücumdan bir sayı e, çıkarabilen milli oyuncumuz e, hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. Yapraksa biraz silkindi ve yüzde ellilik e, performansa ulaştı. iki ace ve altı blok sayısı bulan Eczacıbaşı'nın e, dört servis hatası yapması da oldukça ilginçti. Zeleznicar ise e, bir ace ve iki e, blok üretebildi. Üçüncü sete Eczacıbaşı Yaprağın yerine e, Meliha'yı oyuna sürdü. Bu setin dikkat çeken özelliği Stishak'ın performansıydı. Polonyalı pasör çaprazı zayıf Zeleznicar karşısında üçüncü sette on hücumdan iki sayı bulabildi. Ee, ileriki turlarda çok daha güçlü rakipler karşısında e, bu oyun çok yetersiz kalacak ve Eczacıbaşı için büyük problem yaratacak diye düşünüyorum. Eczacıbaşı üçüncü sette bir ace ve dört blok sayısı üretti. E, rakip Zeleznicar da aynı şekilde bir ace ve dört, dört blok sayısıyla üçüncü seti tamamladı. Üçüncü sette ayrıca Elif e, yerini Dila'ya bırakırken genç pasör e, iyi bir oyun sergiledi.
Maçın geneline bakacak olursak Yaprak, Meliha ve Stişak e, düşük hücum performanslarıyla bende hayal kırıklığı yarattı. Ebrar yüzde ellilik bir oran yakalasa da inişli çıkışlı performansı beklentilerimizi pek karşılamadı. Eczacıbaşı e, en iyi performansı orta oyuncularından alırken pasör Elif ve Dilay da e, oldukça başarılı bir e, müsabaka çıkarttılar. E, bu maçta Eczacıbaşı'nın smaçör rotasyonu nedendir bilinmez, e, oldukça verimsizdi. Ligimizde son dört, e, yani ligimizde son dört sırada ancak olabilecek bir takım karşısında e, bu kadar düşük performanslar nasıl düzelecek bilemiyorum. E, tamam bu mevki sorunu takviye lazım ama şu an kafamda kaç takviye lazım acaba? iki mi üç mü diye bir takım sorular belirdi. E, bu sezon smaçör olarak görev yapan Ebrar da oyun içinde sürekli kendisiyle bir mücadele içinde. E, pasör çaprazından smaçöre geçmek pek kolay bir değişiklik değil. Bunu kabul ediyorum ama e, kendisiyle mücadele etmesi onun oyununu da aşağıya çekiyor. E, dişli bir rakip karşısında yok olup gitmesinden cidden endişe ediyorum. E, bence Stishak'ın pasör çaprazında bu kadar yetersiz kaldığı e, bir durumda Ebrar mutlaka pasör çaprazı olarak denenmeli. Örneğin üçüncü sette Eczacıbaşı altıncı sayısını alırken Ebrar sayıyı pasör çaprazı pozisyonundan son derece başarılı bir şekilde aldı. Ebrar'ın bu denemelerinin artması belki Stishak'ın da form durumu için e, faydalı olabilir. E, gerek Elif gerekse Dilay oldukça yetenekli pasörler. Bu maçta da bize güzel paslar izlettiler. Ee, savunmadan, savunmadan iyi toplar geldiğinde ise tüm hünerlerini ortaya koydular. İki oyuncuyu da canı gönülden tebrik ediyorum. Orta oyuncular Jack Kısal ve Redke bu maçta gayet güzel bir oyun çıkardılar. Redke on bir sayısının altısını bloktan alırken yüzde elli altı ile beş hücum sayısı üretti. Ee, Jack ise on iki sayı üretti. yüzde altmış üç ile beş hücum, dört blok ve üç ace. Jack'in maç istatistiğine yazan sayılar. Maç genelinde dört servis hatası yapmasını da Jack'in oldukça yadırgadım. Smaç veya taktik servis atmayan oyuncuların servis kaçırmaları beni oldukça rahatsız ediyor. Bilmiyorum sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Günün sonunda Eczacıbaşı zayıf rakibi Zelezniçar'ı rahat yendi ama e, takımın eksiklerini de görmemizi sağlayan bir maç oldu. Eczacıbaşı'na mutlaka takviye yapılması gerekiyor. Yönetim bunu sağlar mı sağlamaz mı inanın bilemeyeceğim. E, Bowden kontratından çıkılmadığı sürece ya da beklenmedik başka sakatlıklar yaşanmadığı durumda yönetimin oyuncu transferine gideceğine de pek ihtimal vermiyorum. Bu grupta oynanan e, diğer maçta e, Vero Volley sahasında Olympiakos'u üç sıfır yendi. Bu grupta ikinci hafta maçları iki Aralık'ta Olympiakos Eczacıbaşı maçıyla başlıyor. üç Aralık'ta ise Zeleznicar sahasında Vero Volley ile karşılaşacak. Bugünlük de bu kadar. Yayını beğenmeyi unutmayalım. Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendirmelerim devam edecek. Tekrar görüşünceye kadar sağlık ve mutluluk dolu günler dilerim. Hoşça kalın.